Eğer çocuklarımızın sakin, olumlu, her davranışıyla örnek olmasını istiyorsak, ben Zehra Meral Dinçşahin, kişilik ve şahsiyet eğitimcisiyim. iki bin üç yılından bu yana kendi yapımı tanıyıp keşfederek yaşantımda uyguladığım, aynı zamanda binlerce danışanımızın yaşantısında uyguladığı metotları ve püf noktalarını sizlerle paylaşıyoruz. En önemli püf noktası çocuklarımıza çok söz tekrarı yapmak yerine onların yapabileceklerini onlara hem kendimiz uygulayarak, işte bunların hepsini bizden resmeden, kendi zihnine yerleştiren, kamerayla çekim yapan çocuk aynı şeyleri bir süre sonra bize sunmaya başlar. Hele hele okul döneminde derslerinden dolayı baskı kurup neden düşük not aldın? Senden daha yüksek alan var mı? Sen neden onun önüne? üç T dediğimiz televizyon, telefon ve tabletle ilgilenirken, kendini orada başarısıyla ispat ederken kendisinden uzaklaşmış olur. Çünkü bir şekilde kendi başarısı. Eğer çocuklar ailede sağlam yetişirse çevrenin etkisi aynı buz gibi eriyip gidecektir. Çözüm Kendimiz ailesine hoş geldiniz.